Selamlar efendim. Backpack Battles'la tekrar karşınızdayım. İlk bakış videosunu yüklemiştim biliyorsunuz, ücretsiz oyunumuz. Biraz oyunu kavradım gibi, o yüzden sizde bir, bir ranked game girip hani biraz oyunu iyice göstermek istiyorum. Ee, Steam'den demosunu ücretsiz indirip online olarak oynayabilirsiniz oyunu efendim. Ayrıca bu videoyu beğenip bir de abone olursanız, abone değilseniz beni çok mutlu edersiniz. Bana hem çok büyük destek oluyorsunuz, moral anlamında bu videoları çekmeme destek oluyor. Ayrıca sizin her beğeniniz, yorumunuz, aboneliğiniz bu videoları daha fazla insan önüne düşmesini sağlıyor. Algoritma da öne çıkarıyor. O yüzden çok önemli. Bir like atarsanız, bir abone olursanız çok sevinirim. Haydi geçelim. Ee, ben bu ablamızla oynayacağım. Bir ranked girelim. Ablamızın başladığı temel şeyleri bu arkadaşlar. Şimdi oyunda stamina cost diye bir şey var. Şimdi aşağıda beş staminamız var gördüğünüz gibi ve her silah stamina harcıyor. Tabii bu, bu dagger'da mesela harcamıyor. Sıfır stamina harcıyor. Amacınız diğer itemlerle silahlarınızı düzgün kombinleyip e, rakiplerinizi yenmek. Ölmeden siz rakiplerinizi öldürmek. Şu an neyle başlayabiliriz? Ben bir şu yenilenme e, şeyiyle ve soğanla başlamak istiyorum. İlk tur böyle başlayalım. Soğan can çalma ve bloklama verirken yenilenme şeyi de can yenilenmesi sağlıyor gördüğünüz gibi. Ayrıca karakter özelliğimizden rakibe zehir atmamıza da yardımcı oluyorlar. Rakip tava almış, bizden fazla vuruyor şu an biraz ama bizim can yenilenmemiz var. Yendik. Çok güzel. Şimdi ekstra çantalar almamız gerekiyor. İlk, ilk bakışı izlemediyseniz bunu böyle bir mekanik var. Çanta alıyorsunuz ekstra yanınıza ki hani eşyaları alabilirsiniz. Zaten Backpack Royale muhabbeti oradan geliyor. Ee, ben bir kılıç daha alacağım yardımcı olması için bana. Fight kaybetmek istemedi canım. Blueberry'yi de alayım. Blueberry de arkadaşlar mana veriyor bize. Ee, ve işte şansımızı arttırıyor. Let's go. Bu da oyundaki diğer klas arkadaşlar. Şu anlık iki klas açık oyunda. Bu da diğer klas oluyor. Ya kolayca bunu da yendik. Gayet iyi gidiyoruz. Şimdi hançer bir tane daha geldi. Alacağım çünkü hançeri ileride kombinleyebileceğimiz şeyler oluyor. Ve şu. Evet, sevdiğim bir item. Sevdiğim bir item. Bunu sağ tıkla rezerve ettim. Bir daha market yenilendiğinde kendisi gelecek bize. Denk gelecek. Ee, direkt aldım ya. Rezerveye geçtim. Direkt aldım. Şu an kullanamayacağım. Yer çok kaplıyor çünkü gördüğünüz üzere. Yeni çanta aldığım zaman kullanabilirim. Şunu da kilitleyeyim hatta o yüzden. Haydi bakalım. Ee, Dagger'lardan iki tane aldım çünkü stamina yemiyorlar. Gördüğünüz gibi staminamı bir tek şu kılıç harcıyor şu an. O yüzden bir sıkıntı yaşamıyoruz. Stamina eksikliği yaşamıyoruz. Staminanız yetersiz olursa o silahı kullanamıyorsunuz çünkü. Bu sefer kayıp etmiş olabiliriz. Ve son anda yendik. Çok güzel. Çok iyi gidiyoruz. Yani böyle çerezlik bir oyun olmuş. Beni sardı o yüzden. Böyle bir anda oyuna girip oynayabiliyorsun. Hemen iki tur atıp çıkabiliyorsun falan. Güzel yani. Ee, bunu da alalım. Şimdi çok güzel oldu. Şöyle yapalım.
Şu şimdi şu şunu şuraya alalım. Şu mantarı şöyle alalım. Kılıcı böyle alalım. Şimdi mesela bazı itemlerin aralarında kombinleri var. Mesela yemek olan mantardır, işte soğandır, sarımsaktır. Bunlar yan yana geldiğinde mesela etkileri birbirini arttırabiliyor. Şu yıldız, bazı itemlerde yıldız var gördüğünüz gibi. O kombolarını bahsediyor. Şu an mesela ikisi birbirine temas ettiği için birer yıldız daha hızlı, yüzde on daha hızlı şey triggerlanıyorlar özellik olarak mesela. Bazı itemleri craftlayabiliyorsunuz. Burada bakın craftlar var. Benim bu zamana kadar craftını bulduğum itemler bunlar. Daha bulamadığım bir sürü item var. Mesela ejderhayı falan büyütebiliyormuşuz. Güzel oyun yani. Çerezlik olarak benim hoşuma gitti. Değişik değişik kombinler çıkar, kombin, kombinler, kombolar çıkarabileceğimiz bir oyun. Hadi bakalım. Hızlandırıyorum. Bunu da aldık gibi arkadaşlar. Güzel güzel güzel. Çantalar önemli. Çantaları yavaş yavaş alacağım. Ama artık biraz item de gelmesi lazım bize. İstediğimiz itemler önemli. Şunu kilitleyelim. Bunun sayesinde bir tane item daha nadir çıkıyor markette. Envanterinizde bu. Bir dahaki turn bunu alırım. Bir dahaki turn onu alırım. Da şu kılıcı sattım. Aldım bunu direkt. Hiç rezerve etmedim. Diğer turn'e hemen bize yararlı bir şey versin kendisi. Hançerimi de buraya koydum. Bu mor alan benim karakterimin özelliği. Bu mor alan içindeki eşyalar kullanıldığında rakibe zehir verme olasılığı veriyor. Bakın altta yazıyor yüzde yirmi beş şansla. Bir zehir etkileme veriyor. Şurada bakın, bunu gördünüz mü? Zehir etkisi iki saniyede bir hasar veriyor gördüğünüz gibi. Biz rakibi zehirleyip ekstra hasar veriyoruz yani. Hmm. Mesela bakın Mana Orb geldi. Mana Orb arkadaşlar Dagger'la kombinlenebiliyor. Ben bu Dagger'ı da satın alacağım. Diğer turn'e bu Dagger kombinlenecek ve yeni bir silaha dönüşecek arkadaşlar. Özelliği o, olayı o bunun, bunun. Ve istediğim diğer şeye de geldi. Bunu da bununla kombinleyebiliyoruz. Bunu da kilitliyorum. Diğer turn'ı alıyorum. Hatta iki tane göstereyim. Mana Orb'la da birleşiyormuş kendisi ama biz Mana Orb'u hançerle birleştireceğiz. Bununla Mana Orb'la birleştirince demek ki başka bir item oluşuyor. Ama ben bununla birleştirmek istiyorum şu an. Buradaki Thorn Whip'le, kamçıyla, dikenli kamçıyla. Güzel. Bayağı güzel bir silah elde edeceğiz şimdi. Çok iyi, istediğim geldi. Bakın gördünüz mü? Dagger artık başka bir Dagger'a dönüştü. Legendary silaha dönüştü. Ekstra özellik kazandı. Şimdi şurada benim yer açmam lazım. Onu nasıl halledebiliriz? Şöyle yapalım. Şu kılıcı ben yan yana koyayım. Diğer turn'e bu Blood Throne adındaki bir iteme dönüşecek. Gayet güzel. Ee, şu an param çok kalmadı. Bir reroll atıyorum. Ejderhayı almak ister miyim? A, isteyebilirim. Çünkü buradan yer açılacak. E- Ejderhayı orada kullanabiliriz. Bu Blood Amulet. Blood Amulet de mesela Dagger'ı can çalma versiyonuna çeviriyor. Bu da çok iyi denk geldi. İkisini rezerve ettim. Muza gerek yok. Başlayalım hadi bakalım. Ekstra çantaya da ihtiyacımız var. Şu an çantamız çok doldu.
Her tur gördüğünüz gibi can miktarımız artıyor. Rakip, bizim de aynı can miktarıyla başlıyor rakip. Tabi ekstra zırh falan gelse o farklı ama canı herkes de eşit başlatıyor arkadaşlar. Aynı canla kapışıyoruz. Şu ana kadar çok güzel gidiyoruz ve sınıf seçimi geldi. Oyunun bir yerinde sınıf seçiyoruz. Şu an üç tane sınıf var. İşte bir vampir var. Hepsinin bir özelliği ve can çalması fazla. Hexblade işte rakibe bu zehirdir, donmadır gibi değişik etkiler uyguluyor. Bu işte itemlerin daha hızlı çalışmasını sağlıyor akşam vakti gibi gibi. Ben vampiri seçeceğim çünkü can çalmaya uygun itemlerimiz fazlasıyla var ve can çalma üzerinden bence iyi bir kombin yapıp çıkarabiliriz diye düşünüyorum. Ee, şunu şöyle aşağıya alıp bu arkadaşı yatay çeviriyorum. Şuraya da ejderha için param kalmadı. Diğer ton ejderhayı buraya yerleştireceğiz arkadaşlar. Başlayalım. Şimdi gördüğünüz gibi bakın Blood Throne diye bir silah yaptık. Hem can çalma, hem diken vurma, hem can yenileme veriyor. Şimdi mesela bu dagger'ı da dönüştüreceğiz. Burada bir dagger'ımız var. Güzel bir kombo, combo yaptık. İyi gidiyoruz şu an. Hadi bakalım. Nasıl can yeniliyoruz gördünüz mü? Deli gibi can yeniliyoruz. Çünkü bir daha Blood Amulet'le birleştirmedik. O dagger da birleşecek yani, öyle düşünün. Çok güzel. Çok güzel. Gayet iyi gidiyoruz. Hop. Ejderhamı alayım. Blood Amulet birleşti gördüğünüz gibi Bloody Dagger oldu. Can çalma sağlıyor. Çanta gelmiş. Çantamı da alırım. Şunu buraya taşırım. Bu dagger'ı böyle koyarım. Bu dagger'ı da böyle koyarım. Tüm hepsi bunlar etkilenir. Ejderha yumurtası ne arkadaşlar? İki tur sonra ejderha çatlıyor ve yanımızda pet olarak geliyor. Saldırıyor düşmanlara. İki tur içinde çatlayacak. Şu an canımız gitmeden oynuyoruz. Rakipleri bayağı şu an eziyoruz arkadaşlar. Çok iyi gidiyor. İtemler çok güzel geldi. Hmm. Şunu alacağım. Ekstra can, kalkan vesaire veriyor. İşimize yarar. Çanta tabii ki de alacağım. Zehir. Aynen. Üç, diğer üçüncü hançere de itemimiz geldi. Bu da hançeri zehirle birleştireceğiz. Bu da kombin itemlerden. Çok iyi oldu. Ama aslında hançeri değil, bununla birleştireyim. Bununla birleştireyim. Neden? Daha fazla can çalma olur. Zehirle birleştirmeye gerek yok. Deli gibi can çalarız. Mantıklı mantıklı mantıklı. Bu rakip belki zorlayabilir. Bize yakın bir kombosu var. O da can çalıyor ama bizimkiler daha iyi şu an ya. Biz bayağı iyi durumdayız şu an. Şimdi arkadaşlar on bine ulaştığı zaman istersen bir tık rankını alabiliyorsun ranked modda ama istersen on sekiz turda hayatta kalmayı göze alıp sekiz tur daha yani totalde. E, totalde on sekiz oluyor. sekiz tur daha oynayacağız. Daha fazla ranked kazanabiliyorsun. Hazır elimiz güzel gidiyorken ben de video çekiyorken kaşınacağım ve devam edeceğim. Daha zorlu rakiplerle karşılaşalım. Şimdi ejderhamız da çatlıda hazır. Şimdi şunu aldım. Bir daha Bloody Dagger yapıyorum. Diğer turn'e. Ee, şu şeyi de alacağım. Alaaddin'in sihirli lambasını, cin lambasını e, ekstra özellik sağlıyor. Gidelim. Şans falan sağlıyor gördüğünüz gibi. Şanstır, zırhdır, armordur kullandığında. Bir sürü bonus veriyor. Güzel bir, iyi bir rakip geldi gibi. Armoru var kendisine ama bizim ejderhamız vesaire güzel vuruyor. Çok can çalıyoruz. Bayağı bir can çalıyoruz. O yüzden Şu item neymiş ya, bak çok iyiymiş. Bu aslında can çalma zırhı olabilir. Zırhla neyi kombinliyorsun acaba bak. Onu merak etmedim diye şu an. Şu flütü alabilirim. Flütü de çaldığımızda rastgele buff veriyor bize. Buff vermeleri şu an buff'ları okeyiz. Holy Armor güzel bir armor geldi. Bunu da bu arada e, giyebiliriz. Ekstra yer slot açılırsa. Çanta bulursak. Taş. Evet, bir de ayrıyetten böyle taşlar var. Özel gördüğünüz gibi. Silahların üzerine bunları takıp bu, bu, güçlendirebiliyorsunuz. Ee, bulursak onlardan da silahlarımız için bol bol alalım. Hadi bakalım. Mesela bu arkadaş iksirleri kombinlemiş. Bir şeyler yapmış. Bayağı güçlüye benziyor. Ama biz çok can çalıyoruz arkadaşlar. Deli gibi can çalıyoruz şu an. Tertemiz. Tertemiz. Şimdi şu armor'u alacağım. Envanterimde dursun. Çanta bulmamız lazım. Bizim karakterin silahı çıktı ama şu an kullanmayacağım. Kombomuzla alakası yok çok. Zehir verme, verme üzerine çalışıyor diye hatırlıyorum o silah. Biz şu an can çalma üzerinden oynuyoruz. Yani bu rakip zorlu gibi. Çok armoru var. Ama çaldığımız canla biz onun armorunu kapıyoruz zaten. Neredeyse bir armor kadar can çalıyoruz da çok fazla armor yeniledi. Ve ilk lose'umuzu aldık. Bayağı güçlüymüş bak bu rakip. Ee, güzel. Burada bir şey var. Bu neyle kombinleniyor acaba? Şunu çıkaracağım. Satacağım. Ee, bu zırhı giyeceğim üstümüze. Şu zırh neyle kombinleniyor çok merak ediyorum. Şu taşı alacağım tekrardan. Şu zırhı da envanterime koyacağım. Kombinlenecek bir eşya bulursam merak edeyim. Çünkü ben de yeni eşyaları öğrenmeye çalışıyorum. Ne neyle kombinleniyor arkadaşlar. O yüzden önemli. Mesela bu adamda da bir sürü iksir var. Biraz sıkıntı. Mesela dayak yemeye başladık. Bu adam da çok iyi combo yapmış. Dayak yemeden geçmemiz lazım buraları. İnşallah geçebiliriz. Bu bununla kombinleniyor diyor. Bununla kombinlenir diyor. Stamina'mı bir tek bu yiyor şu an. Hmm. Böyle bir şey yapabiliriz. Bununla bunu kombinlerim. Mana Thirst yaparız. Convict bir tane daha yapabiliriz belki. Şimdi çözeceğiz.
Aman aman bir dakika. Şimdi çözeceğim. Bazı itemleri çıkaracağız. Bir daha Bloodthirst yapmak istiyorsam bunları koymam lazım. Ee, taşlarını koyalım. Şunu yana kaydırayım. Burada bakın gördüğünüz gibi kombin yaptık. Şu özellik kazanıyor bunlardan. Ee, ve ayakkabıyı buraya koyabilirim. Şeyi buraya koyabilirim. Tamam, şu an bir tane sadece bunlar dışarıda kaldı. Yapacak bir şey yok. Şunu rezerve edelim. Devam. Dur bakalım. Çok can çalıyor. Neyden çalıyor o canı be? Oha, ne can çaldı be? Ne yapabiliriz? Bu ne? Ee, bu çanta parçasında koyduğumuz iksirler daha etkili çalışıyormuş ama bizim iksirimiz yok. O yüzden ihtiyacımız yok. Devam edelim. Büyük ihtimal burada da uzayacağız zaten arkadaşlar. Bayağı güçlü rakipler gelmeye başladı. Bilmiyorum şu yaptığım yeni komboyla belki ama çok iksir falan kullanıyorlar. Baksana şu an bayağı silah milah da craftlamış. Biz de çok can çalıyoruz. Güzel bir kombin yaptık. Can çalma kom kom kombosu yaptık ama onun iksirleri içip yenilenip duruyor bak. İksirleri daha bitmedi. Maalesef uzadık. Şu an ekstra neyden şey alabilirsem, bonus alabilirsem alıyorum. Ne ne ne, ne işime yararsa diye bakmadan alıyorum şu an arkadaşlar. Ee, şöyle yapabilir miyiz? Hmm. Şu an iki tane mi sayıyorum? İki tane. Havayla kombinlenen bir şey var. Tamam. Ejderhayla kombinleniyormuş. Ya kombinlenme değil de bonus kazanıyor oradan. Ee, yenileyelim. Hungry Blade. Çanta alalım. Tamam. Zaten büyük ihtimal son canımız gidiyor. Losa'cağız. Bakalım.
üç yüz yirmiye çıktı canlar artık. Dayak yedik. Bu, bu şekildeydi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi değişik kombolar tutturup rankınızı ilerletmeye çalışıyorsunuz. Ben daha yeni oynamaya başladım rankları. Biraz rank, unranked oynamıştım ee, ilk incelemede de, ondan sonra da. Oyun bu şekilde. Tekrardan bir e, size hem daha biliyorken bir videosunu çekeyim istedim. Benim de, de hoşuma gitti oyun. Ben de o yüzden hani oynamayı sevdiğim için bir oynarken size videosunu çekeyim dedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir like atıp bir de abone değilseniz iki saniyenizi ayırıp hemen abone olsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.